Ünlü Arabalar serimizde ilk olarak neyi işledik? Kurtlar Vadisi'ndeki Süleyman Çakır'ın BMW L7'sini sizlere göstermiştik. 34 TK 053. Şimdi aslında serimizi farklı araçlarla da devam ettireceğiz. Ama yine Kurtlar Vadisi'nden çok ilginç bir araç denk geldi. Bakın arkamda bir tane Hummer. Aslında bu bir Hummer değil, Pi makine tarafından üretilmiş bir adeta bir çakma Hummer arkadaşlar. Hatta bir tane de diğer tarafta duruyor. Şimdi biz bu araçlarla ilgili bilgileri topladık. Burada hem ben kendim araştırdım hem de bu konuda çok tecrübeli olan BMW L7'de de bize aracı olan arkadaşımız, takipçimiz Hasan güzel araştırmalar yaptı. Kendisi adeta bir Kurtlar Vadisi gurusu arkadaşlar. Ayrıca şöyle de bir olay var. Hem motoru çalıştırdık, onu göstereceğiz size, hem de sürüşünü yapacağız. Böyle ilginç bir içerik olacak arkadaşlar. Şimdi bu araç önü biraz değişik. Bir de arkada şu gördüğünüz araç var. O Hummer'lara daha çok benziyor. Bunu arkadaki bir tane de pick-up modelini, üçünü birlikte Pi makine üretiyor. Bu bahsettiğim 3 aracın hikayesi de hakikaten çok ilginç arkadaşlar. Çünkü ilk olarak 2003 yılında tanıtılıyor böyle, hatta işte Ticaret Odası Başkanı Ankara'da onlar geliyor, böyle farklı farklı şeyler söylüyorlar. İlginç isimler konuluyor arabalara. İşte diyorlar Türk hamuru diyorlar. Böyle Unimog diyorlar. Çünkü aracın bu altyapısı tamamen Unimog'dan alınmış. Hatta tekerlekleri normal Hummer'lardan daha büyük. Ondan dolayı böyle bir karma bir isim kullanılmış. Hatta sonra denmiş ki işte Ticaret Odası Başkanı buna o zamanki bu simge olsun adı. Hani böyle yol gösterici vesaire şeklinde. Çünkü yerli imkanlarla yapılmış. Bir baraj inşaatında kullanılmış ilk önce. Orada dünyanın en yüksek barajlarından bir tanesiymiş. Artvin'deki bir baraj ve de bayağı zor arazi koşulları varmış. O arazi koşullarında mevcut ellerindeki araçlarla istedikleri performansı alamamışlar. İşte demişler hem böyle bir yerli araç yapalım. Kendilerinde altyapısı varmış bir makinenin. İş makineleri, işte inşaat pompaları vesaire, beton pompaları üretiyorlar. Böyle araçları çıkarmışlar. Pratik olması açısından da şekil belli. İşte Hummer tipi beğeniliyor. Unimog'un kendini kanıtlamış bir altyapısı var arazi anlamında. Onları kullanmışlar. Hatta sergiliyorlar işte. İlk çıkardıklarında renkleri de bu şekilde. Daha sonra şöyle bir şey oluyor. 2006 yılında Kurtlar Vadisi Irak filmi vardı. Ve orada da hatırlarsanız bu Hummer araçlardan görünüyordu. Ama işte onlar o gerçek Hummer'lar değildi. Bu gördüğümüz pi makinenin yaptığı tabiri caizse çakma Hummer'lardı. Ama mesela bunun önü dikkatinizi çektiyse biraz farklı. İşte aslında ilk araçlar böyle bu film için hazırlandığında ilk hallerinden bu filmdeki Amerikan Hummer'larına benzer hale getirilmiş bu. Diğerleri zaten o şekildeymiş. Pick-up'ı olsun, işte normal tipi olsun. Sonra bunlar kullanıldıktan sonra renkleri de farklı. Böyle kum rengine boyanmış şeklinde. Bunları bu sefer filmden sonra hatta galada da kullanıyorlar bunları. Antep'te film çekiliyor.
Daha sonrasında İstanbul'da gala yapılıyor. Bu araçları da oraya götürüyorlar ve de sonrasında herhalde pi makina bunları geri alıyor. Ama esas olarak filmde ağırlıklı olarak kullanılan, daha çok kendini gösteren araç işte orada duran araç arkadaşlar. Bu daha çok asker aracı olarak görünüyor. O daha çok bir komutan vardı. Onun Bill Zane'di galiba o oynayan kişi, artist, Amerikalı artist diyelim. İşte daha çok görünen araç oydu. Pick-up da görünüyor, üzerinde makinalısı falan var. Bunu daha çok böyle yanında, kenarda, köşede askerlerin kullandığı araç olarak görünüyor. Ama şöyle de bir fark var tabii. Onu da belirtelim. Mesela bunun içini çok özensiz bir şekilde yapmışlar böyle metal ama ona böyle daha kaplamalı vesaire, o komutan arabası diye herhalde ona böyle bir farklı şey yapmışlar. O da önemli bir nokta. Daha sonrasında araçlar herhalde satılmış. O kısmını bilemiyoruz. O kısmını ben Mehmet Bey'e soracağım arkadaşlar. Şimdi diğer araca da bir bakalım isterseniz içine nasılmış. Bir de bunun içine bakalım. Onda motor yok. Bunda bir motor var. Zaten ilk olarak bu motor kullanılmaya başlamış. Onu da göstereceğim size. Şimdi bu araca geldim bakın. Şimdi içine bakıyorum arkadaşlar. Ön koltuk, arka koltuk 4 kişilik yapmışlar. Ortalar ne kadar böyle geniş. Hummer'larda da böyledir zaten. Ebat olarak da zaten Hummer'lar örnek alınmış. Şurada bir Ford'ların vites koluna benziyor. Taunus vesaire. Hatta cam açma düğmelerini de bu 90'ların Opel'lerine çok <laughs> benzettim. Bir bakın. Bu arada şunu belirteyim. Araç tamamen çelik saç. Yani arabanın önü, tavanı vesaire ama şöyle bir fark var. Bu kısım fiber. Böyle bayağı kalın bir fiberden yapmışlar. Bakın burada görünüyor. Yani Anadolu'nun malzemesiyle aynı. Fiberglass dediğimiz malzeme. Bu arada diğer araç daha bakımsız. Bu daha güzel kalmış. İşte motoru da üzerinde kalmış. Sağda solda da çeşitli zamanlarda görünmüş zaten. Şimdi isterseniz bir de şu arkadaki araca gidelim arkadaşlar. Gerçekten bu çok kötü durumda. Hatta şunu da söyleyeyim. Mesela filmde aynen böyle traktör tekeri gibi olanlardan, işte yönlü tekerleklerden, desenleri o şekilde o lastiklerden vardı. Onunki farklıydı. Orijinal lastikleri üzerinde duruyor büyük ihtimal. Bunu da ters takmışlar. Şu anda arka lastikleri düz ama ön lastikleri ters yöne bakıyor. Bu çok yıpranmış. Hatta işte filmde net bir şekilde görünüyor. Aracın üstündeki bu bir kabartma da var motor kaputunda. Fiberglass motor kaputunun üstünde. Ama işte ara ara bunları değiştirmişler. İlk ürettiklerine göre bunun testleri var. Kaputlar daha farklı. Çeşitli denemeler yapmışlar. Kendileri de kullanmışlar zaten şantiyelerinde. Erk İnşaat olarak Pi makinenin kendisi, ikisi zaten aynı firma oluyor bildiğim kadarıyla. Bu şekilde Üretmişler. Güzel de yapmışlar. Yani düşündüğünüz zaman olanakları varmış. Keşke devam etselermiş. Taklit olarak başlayıp belki bir yerlere gelebilecek şeyler olabilirdi arkadaşlar. Şimdi bir de bunun içine bakalım. Bunun içi komutan arabası olarak yapıldığı için filmde daha böyle donanımlı yapılmış. Öbürü tamamen sac, böyle metallerle dolu. Sadece spor koltuklar var, kumaş. Bu öyle değil. Evet bakın. Çok bakımsız şu anda. Zaten bunlar 5 yıldır burada bekliyor. Filmde de tavanının bu şekilde parçalı camlı olduğu belli. Çok da lüks yapmışlar bunu gördüğünüz gibi. Her yer vinil kaplı. Yani en azından görünüm algısı, kalite algısı çok daha yüksek. Göstergeleri değişik. İşte ön kısım tamamen mesela yine vinille kaplı. Belki de sonradan yaptılar bunu, onu da bilmiyorum yani. Çünkü çok fazla detaylı videoları veya işte fotoğrafları yok ama sonuçta bunu komutan aracı olarak kullanmışlar filmde. O yüzden de böyle biraz daha donanımlı, güzel görünmesi normal. Bunun bu arada arka camı iki bölmeli. Zaten filmde birçok yerde bu iki bölmeli şekilde görülüyor. O yüzden yani en sık kullanılan araç işte bu. O daha iyi durumda, motorlu. Bunda motor yok. Bunu daha farklı bir projeyle değerlendirmek istiyor Antik Garaj. Bu aracın motorunu biz çalıştırdık. 5 yıl çalışmadı. 5 yılın ardından çalıştırmayı başardılar. Çok da pratik bir şekilde, basit bir şekilde çalıştı. Şimdi onu size gösterelim. Daha sonrasında ben motor özelliklerini de şöyle kabaca size söylemek istiyorum. Çünkü böyle bir araca, böyle dev bir araca aslında yakışmayacak küçüklükte bir motor kullanmışlar. Mesela normalde V8 motorlar kullanılırken bu Amerikan ordusu vesaire sivil için yapılanlarda bunda böyle küçücük bir motor kullanmışlar. Onu da sürüşünde göreceğiz ne kadar götürüyor, ne kadar götürmüyor. Çünkü bu araç en azından 2,5 ton belki 3 tona yakın bir ağırlığa sahiptir diye düşünüyorum. Neyse ki fiber yapmışlar. Mehmet abi siz de yakalamışken birkaç soru soralım. Bu araç size nereden geldi?
Bu araç bize pi makineden geldi.
Doğrudan siz mi aldınız?
Bir arkadaşla birlikte aldık. 4 taneydi toplam. 2 tanesini o arkadaş aldı. 2 tanesini de biz aldık.
Öyle mi?
Kendimize proje.
Ha biz 3 tane üretildi diye biliyorduk. 4 tane üretildi yani, öyle mi?
6 tane üretilmiş.
6 tane mi üretilmiş?
6 tane üretilmiş. O arkadaş 4 tanesine pazarlık etti. Sonradan 2 tanesinde biz ortak olduk. İşte proje ne yapabiliriz, ne yapabiliriz?
Var mı proje düşünceleri Mehmet abi?
İşte sizinle konuştuğumuz gibi belki buna 6.0 bir Detroit motor koyabiliriz.
Oo çok güzel olur. Onu ayrıca çekeriz o zaman bunun şeyini.
Tamam, mutlaka.
Değil mi?
Evet.
Evet, süper. Antik Garaj'dan Mehmet abiyle de tanıştırdım sizi. Gerçekten burada muhteşem işler yapıyorlar. Yani İşçilik anlamında, böyle araçların özgünlüğü anlamında müthiş bir yer. Bununla ilgili çok video yapacağız inşallah. Hem garajı size tanıtacağız, hem kendilerinin farklı araçlar üzerinden testler yapmaya çalışacağız. O yüzden arkadaşlar bizi böyle antik garaj serimizde de böyle bir kendi içinde seride izlemeye de devam edin mutlaka. 3 tane yapıldığı basında görünüyordu. Bakın biz onu Mehmet abiden öğrendik. Aslında bu araçtan 6 tane yapılmış. O da ilginç bir nokta. Çünkü basında hep 3 tane üzerinden döndü bu iş. Demek ki ya sonradan yaptılar ya Kurtlar Vadisi araçlarını farklı yaptılar. Bizim araştırmalarımızın bir kısmı da boş olabilir o açıdan. Onu da böyle not etmiş olduk. Şimdi motora gelelim istiyorsanız. Motorumuz arkadaşlar ilginç bir şekilde 2 litrelik bir turbo dizel motor. Motor normalde 100 beygirlik aşağı yukarı. Ve de böyle bir 2,5-3 tonluk, belki daha fazla bilemiyorum. Bir aracı taşıması çok kolay değil. Sonuçta birazcık da deneysel yapılmış bir araç. Ve de unimog aktarma organlarına sahip bir araç için böyle motor bir şekilde kullanılmış. O da ilginç çünkü bir de baraj inşaatından, işte diğer 4x4'lerin yetmediğinden bahsediyorduk. Köksal Usta ne haber?
İyidir, sağ olun.
İyisin.
Teşekkürler, sağ olun.
Köksal Usta antik garajın böyle emekçilerinden, gerçekten de müthiş işler çıkartıyorlar burada.
Evet.
Bu çakma hummer ne kadardır çalışmıyor?
Aşağı yukarı 5 senedir çalışmadı.
5 yıldır orada duruyor değil mi? Şimdi ilk marş.
Mazot var mı? Baktık mı Mustafa abi?
He?
Mazotumuz var mı içinde?
Var, gösteriyor biraz.
Usta ne yaptın? Havasını mı aldın? Hava yapmış motor, evet. Evet, çalıştı arkadaşlar.
Çoktan çalışmadı.
Nasıl? Köksal Usta verdin gazı ha.
Verdik 5 sene sonra. 5 sene sonra verdik.
Aynen.
Hummer'dan böyle küçük hacim bir dizel sesi duymak da <laughs> ne bileyim yani. Evet. Garajın önüne tekrar geldi. Kısa test sürüşü tamam, güzel duman atıyor. Tabii böyle havasını falan aldı ustalar, gördünüz. 5 yılın ardından bu şekilde de bir çalıştırma da güzel oldu bizim açımızdan. Şimdi birazdan yola çıkınca da şöyle basit bir tur attığımızda da sesini ayrıca hem içinden hem dışından dinleme fırsatımız olacak. Tamam. Gitsek ya. Yavaş böyle. Yanımda da Mustafa var. Kendisi Antik Garaj'da müdür pozisyonunda değil mi Mustafa? Evet. Evet, buranın yönetiminden sorumlu bu harika garajın. Ve de şimdi hamur, Türk hamuru öyle de geçiyor arkadaşlar.
Yerli yapalım.
Unimog <laughs> artık ne dersen. Bir de bu arada arkadaşlar şimdi aracın içinde çok fazla ses var. Mikrofonda sorun yaşıyor olabiliriz. Lütfen affola eğer öyle şey yapıyorsanız. Çünkü içerisi çok gürültülü değil mi Mustafa?
Evet.
Acayip bir gürültü var. Ondan dolayı da arkadaşlar idare etmeye çalışıyoruz bu şekilde. Bu araç tam olarak ne zaman geldi? Biz 5 yıl falan dedik ama Mustafa.
Hocam biz 2016'da aldık bu aracı. Pardon, 2015'te aldık.
Ha 4. 2015 tam 5 yıl.
Burası da kapalıydı o zaman. Biz İvedik'teydik. Buraya çektik aracımızı. Bir yıl sonra dükkanımız bitince dükkanımıza getirdik.
Ha, zaten İvedik'te dururken falan fotoğraflarını da çekmişler bu aracın.
Vardı, evet, doğru.
Sağda solda var.
Evet.
Doğru. Şimdi Mehmet abi genel bir bahsetti zaten planlarından. Bir Detroit dizel atacakmış V8 inşallah birine.
Evet.
O zaman o restorasyon aşamalarını da belki çekeriz.
İnşallah.
Başka diğer ikincisine ne yapılacak? Satış matış mı düşünülüyor? Ne yapılıyor acaba?
Aslında ikincisini de proje amaçlı aldık biz. Onun motoru falan olmadığı için hani ona daha çılgın bir şeyler düşünüyor Mehmet Bey.
Doğru, evet.
Biraz V8 tarzında bir şeyler. O biraz daha çok Hummer'a benziyor. Bu tam benzemiyor ama evet.
Aynen. Bunu bozmuşlar biraz artık.
O daha çok benziyor. Ona biraz daha ağırlık vereceğiz. Şu an projelerimiz onlar ama müşteri yoğunluğu olduğu için araçlara el atamadık. İlk önce müşteri araçlarını yapıyoruz. Vaktimiz olursa bunlara da başlayacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. Şimdi ben şöyle sürüşünden kendi açımdan da bahsedeyim. Arkadaşlar bildiğiniz bu AS 250 kamyonetler var ya, öyle hissediyorum ben.
Evet. Dodge'lar gibi.
Sen Dodge, aynen.
<laughs>
Sen sürüşünde de böyle hissediyorsun.
Aynen öyle. Vites geçişleri falan
Geçiş öyle. Pist öyle. Süspansiyon sistemi. Bak. Ama turbo sesini alıyorum bak ha.
var, evet.
Geliyor turbo sesi baskın bir şekilde.
Aslında motoru sıfır verilecek yani. Fazla kilometre yapmamış.
Motor güzel. Evet.
Kullanılmadığı için yani bak 5 senedir hiç çalışmıyor da tek marşla çalıştırdım.
Tek marşta çalışıyor.
Evet.
Havasını aldı usta, şak diye çalıştırdı.
Aynen öyle.
Aynen.
Zaten kısa bir tur atacağız arkadaşlar. Sonuçta sanayinin içinde şöyle turlayıp geri gireceğiz.
Evet.
Yani çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Aslında bunu bir arazide denemek lazım ama arazide nasıl denemek lazım? Mehmet abi o V8 Detroit Diesel'ı bir çakacak buna.
Ondan sonra istediğin yere çık.
Ay, istediğin ondan sonra öyle test edeceksin.
Evet.
İnşallah yapar.
İnşallah.
İnsanların da takip ettiği bir proje olacak bu, eminim yani.
Çok bekleyen var.
Çok bekleyen var. Arkadaşlar şimdi kasise geldik. Mustafa kasisten geçecek. Yani bu araçla da kasis testimizi yaptık. Benim açımdan önemli. Çünkü Mustafa biz böyle aynen bir tur atsana şöyle bakayım, dönüş şeyini de görelim hem şöyle bir. Bakalım nasıl bir şey olacak. Dönüş çapı nasıl? Aa, geniş olacak ha.
Evet.
Küçücük de direksiyon takmışlar ha. Döndük, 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 döndük.
Aa, tek seferde döneceğiz herhalde.
<laughs> Döndük tamam.
Evet.
Rögarı da atladım. Güzel, harika. Bir daha kasise geliyoruz şimdi. Turbo sesi baskın ama ya.
Evet.
Dizelin üstüne çıkıyor ama işte bu mikrofonlar nasıl oluyor bilmiyorum artık. Bir daha. Ah. Bu sefer bayağı arkalar daha mı yumuşak ne?
Belki de.
Biz önde olduğumuz zaman bir daha.
Evet.
Ya arka daha şey.
Arka da sert.
Yumuşak, aynen aynen. Ön bayağı motor olmasına rağmen bir daha. <laughs> Çok sert, çok yıkıcıydı yani Mustafa.
Evet.
Bir köklesene şuradan bir. Araba patlayacak gibi. <laughs>
Lastiklerden dolayı çok manevra var.
Doğru, lastiklerden yapıyor. Şey gibi sanki böyle bir kapsüle bindik, zaman değiştiriyoruz gibi ha.
Biraz traktör gibi böyle.
Değil mi? Traktör, Dodge artık ne dersen. Ama yani tamamen film için yapılmış gibi bir hali var motorun, değil mi?
Evet. Evet.
Şey gibi değil yani, böyle güven vermiyor yani, böyle biraz rampada kalacak hissi veriyor.
Yok. Tamamen görüntü, orada bir görüntü olsun yeterli.
Aynen öyle. Mustafa sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, sürüşümüzü de tamamladık. Kurtlar Vadisi Irak filminin bu ilginç araçlarını da böylece size tanıtmış olduk. Ünlü Arabalar serimiz de aynen devam edecek. Farklı filmlerden farklı araçlarla. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz.